Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve karlı videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün var ya, bugün ne? Dün akşam saat dörtten beri kindin yağmur yağıyordu ama yaylada güzel kar yağmış akşam arkadaşlar, atmış internete. Tabi erimiş, toprak suyu ağaç olduğu için bayağı on santim falan kar varmış dün. Biz de bugün hayvanları dağa salmadık. Hayvanların saman yemini verdik. Yaylaya geldik. Şu anda köye yağmur yağıyor, buraya kar yağıyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, inşallah şöyle bol bol kar yağar da hiç olmazsa yazın susuzluk çekmeyiz. Ondan sonra ot, çiçek, böcek çok olur. Çiçek bol oldu mu arıcıların işi olur. Ot da bol olur. Yani kısacası kar bu dağın gübresi arkadaşlar. Her konuda gübresi. Gülmüray'ın okul arkadaşlar da gezmeye getirmiş dayıları. Çocukları çekeyim bir. Evet arkadaşlar. Gülmüray'ın okul arkadaşları da gelmiş yaylaya kartopu oynamak için. Gülmüray için de iyi oldu. Bu dünyada çocuk olmak var ha. <laughs> Evet arkadaşlar. Saat üç buçukta saldım, hava yağıyordu. Üç buçukta böyle biraz inceldi. Ha, ara ara yine yağmur yağdı ama ondan bir şey olmaz. Görüyorsunuz yaylada kar var, köyde yağmur. Koyuna sabah samanı çok verdiğimiz halde yine de acıkmış. Çünkü dağ alışkın hayvan arkadaşlar. İçerideki o verdiğimiz samana kendini adapte, yani kendini ayarlaması lazım. Bakın şey falan nasıl yiyor, yaprağı falan nasıl yiyor. Normalde yemiyor bunu.
Belki de kar yağacak. Çünkü eskiler çobanlar dedi, eskiler atalar söylerdi. Koyun geçi ardıca gazala sararsa bil ki kar yağacak diye. Öyle söylerlerdi herhalde. Yaylaya yağan kar buraya da yağacak. İnşallah yağar. yirmi beş. yirmi beş kızıma. <laughs> Bir de yağmur yağıyor. İki gündür çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur da yumuşattığını yaprağı. Vay paşam vay. <laughs> Nerede geldin lan sen? Üstün ıslanmış ya. Ağaçların üstü su arasından geçecek ya. Dolan kaşıya ıslanıyor efendim. Geç. Nereye gidiyorsun lan? Şuna bir de yüzüme bak şuna. Hey! Şimdi şuradan ağaç çıkacağız. Şurada ormanın içine koyuvereyim. Yaprağı var yesin orada. Zaten saat altıya geliyor. Ama tertemiz kalmış ortalık. Normalde bak bu otlar yiyemezler. Ay aslan oğlum <laughs> işte. Kaç üstüme atlama ayağın çamur yürü. Üstüme atlama yürü. Haydi lan. <laughs> Çaparım. Haydi. <laughs> Hemen zehri kıskanıyor değil mi? Garip. Hey! Vay vay. İşte köyün içinde olsak bunu yapamazdık. Yeni ahırın faydaları. Üç buçuktan sonra salıp da nereye kadar gideceksin? Buraya gelince kadar zaten beş olur. Şu an bulunduğum yere hayvan hiçbir şey yemeden yolda gidip gelirken sağa sola saldırması, köyün içine dağılması gerçekten var ya süper oldu.
Emiş Hanım zobayı yakmış. Duman tutuyor. Evet arkadaşlar, şu ormanların içinden ağrı. Böyle aşağıdan şöyle dolandım. Ya şu yeşil tarladan ağrı. Buradan çıkıp gidiyorum. Zaten saat de beş buçuk oldu. Koyun da tabi bu saatte normalde evin ahır yanında olurdu. Ama tabi geç saldığımız için bunun da gidesi yok. Ne oluyor? İki saat yayıldı mı? Sadece saman olmuyor. Midesinde işte bin bir çeşit değişik değişik otlar, yaprak. Bunların hepsinden oluyor. Hiç olmazsa koyun sıkılmaz yani. Arkasını kontrol edelim. Ya orada karı bile çapar var ama, zehir var ama. Bu badem yaprağında ne var ki şuna? Bak. Yavrular, çevişler iyi güdülür. Yemi de yiyor. Keyfi yerinde hiç durmadan geçi yürüyeceğiz uğraşırlar. Dünyayla gittik. Gülmüray dedi baba yaylaya gidelim. Kar top oynayalım, kayalım diye. Kayacak kadar kar yoktu da. Gülmüray'ın da okuldan arkadaşlarını dayısı, amcası getirmiş yaylaya. Onlarla biraz oynadılar. Fazla durmadık, geldik gittik. Çünkü koyundan akşam saati saman yem saati vardı. Bugün de arkadaşlar saat on ikide saldım. dört tane koyun kuzulamış, beş tane kuzu var. Bir tanesini bilemedik ama öyle ayırdık, bakalım inşallah doğru ayırmışızdır.
Bunları evde bıraktık. Akşam gidince bayağı uğraştıracak bizi galiba. Hazırlıksız yakalan yakalandık. Ana aklımdan da geçiyordu yani o koyunları dedim bugün. Üç tanesi, iki tanesi falan değil, iki tanesini bugün dedim daha salmayın. Çünkü doğum yapabilir diye düşündüm. Dediğim gibi de gene doğumu gerçekleşmiş. Sabah da acayip bir şey vardı arkadaşlar. Böyle dünden yağmurun şeyle beraber yağmurun şeyle beraber çok güzel yağdı üç gündür. Ondan dolayı buz tutmuş ortalık. Ama sabahlara bakıp kahvaltı yaptıktan sonra yattım mıydı? Kalktım. Sisten göz gözü görmüyor. Artı hava da yumuşamış. O soğuk gitmiş. Kırağı çözülmüş. Don salmış. Abdullah Efe arkadaşlar burada bıçağı unutmuş. Ondan sonra bak bir de yağmurda ağaç sap zaten bu. Yağmurda ıslanmış. Şişmiş iyice. Bıçak kapanmıyor şimdi. Şimdi buraya ateşimi yakacaksın, çayımı içeceksin. Koyun bak gel oraya yatacak şimdi. Ben anlamıyorum. Madem doygunsun, ahırın yanına dolanın oradan oraya. Ama yine de koyunun karnı doydu arkadaşlar. O da şu koçun karnından belli oluyor en çok. Tabi koyunun hemen hemen bir buçuk katı koç. Görüyor musunuz? Karnının kalktığı buradan belli. Sol taraf hayvanın midesidir. Sağ taraf su içtiğinde kalkar. Arkadaşlar zehir bak da nerede bak. Aa, yukarıdan geliyor. Belki de karşıda canavarı gördü. Ondan gitti. Salma!
Ya karşıdaki de bizim Şükrü bir arkadaş var. O da büyükbaşla uğraşıyor. İki yıl oldu evi yapalı ama daha oturamadı içine. Tabi kolay değil. Sıfırdan ev yapıp, ahır yapıp hem hayvanları boğazı hem kendi ihtiyaçları dediğin gibi. Orası da güzel ama suyu yok arkadaşlar. Elektrik verdiler, suyu vermiyorlar. O yüzden işte bu devletin kurumu hayvancılığı köyün içinden çıkarın diyorlar. Mahallede olmayacak diyorlar. Büyükşehir yasası geçti. Köyler büyükşehirlerin mahallesi oldu. Bu sefer mahallede hayvan olmaz diyorlar. Artı köyün dışına çıkıyor adam, su vermiyor. E ne yapacak bu adam? Evet arkadaşlar, yavru köpekleri sabah akşam yalla süt veriyor. Bir erkek bir dişi kendime ayıracağım. Evet arkadaşlar, burada bugün dört beş tane koyunumuz doğum yapmış. Bunlar ikizler. Çekil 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 oradan çekil. Şu çanlı koyunumuzun. Gel gel. Bu ikiz doğum yapanlara yer ayarlamamız lazım. Bak bir tanesi beyaz kırçıllı, bir tanesi govala. Geçen sene bu koyunumuzun bir tane kuzusu vardı, bilmiyorum nedendi. Çok küçük bir kuzusu vardı. Şeye bile erişemiyor. Annesinin memesine bile uzanamıyordu. Yatırırken emdirirken şeydeki büyüdü ama demek ki anne karnında vardı bir eksikliği. Büyüdü yaylada birdenbire öldü. Burada bir tanesi de yeni doğum yapmış. Artık başladı doğumlar. Ya orada. Bu da yeni doğum yapmış. Ne?